on. Anlamlı Krishnamurti Sözleri. bir. Dinlemenin güzelliği, hakkınızdaki her şeye oldukça hassas olmaktan geçiyor. Çirkinlik, kir, şöhret sizin için yoksulluk ve ayrıca kir, düzensizlik, kişinin kendi yoksulluğuna. Her ikisinin de farkında olduğunuzda o zaman hiç çaba yoktur. Bu seçimin olmadığı farkındalık olduğunda o zaman çaba yoktur. iki. Bilgelik, insan ilişkilerinde günlük olayları gözlemleyerek ve o anlayarak elde edilir. üç. Yalnız kalmak çok güzel. Yalnız olmak, yalnız olmak demek değildir. Bu aklın etki alanında yaşamadığı ve toplum tarafından kirlenmediği anlamına gelir. dört. Seks neden aklınıza bu kadar meşgul ediyor? Çünkü o yüce kaçıştır. Bu mutlak kendini unutkanlığa giden nihai yoldur. beş. Kendini tanıma, kendini takip etmeyi, tüm düşünceleri, tüm duyguları, tüm motivasyonları takip etmeyi ve asla bir an bile olsa birisine kendilerini tanıdığını söylemekten ibarettir. altı. İlişki istediğim gibi değil, olduğun gibi kendini görebilen bir aynadır. yedi. Sevmek, karşılığında hiçbir şey sormadan bu olağanüstü sevgi duygusuna sahip olmaktır. sekiz. Uzağa gitmek için mümkün olduğunca yakın başlamanız gerekir. En önemli adım ilk adımdır. dokuz. Dünya daha fazla aç olan siyasetçilerin rehberliğinde süren savaşların sancısı içindedir. on. Kendi kendini bilgi motivasyonu başlangıcıdır. Seslendirme Zafer Akgül.